Katkısız ürünler, sağlıklı sofralar sunan Henien, Eda Karabulut'la Tatlı Telaşları sunar.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Eda Karabulut, MissTube kanalımıza hoş geldiniz. Ramazan ayı boyunca Tatlı Telaşlar programıyla karşınızda olacağım. Çok güzel tatlı tarifleriyle, pratik, ekonomik, kolay ama çok lezzetli, farklı lezzetlerle sizlerle olacağım. Ramazan ayı hepimize bolluk ve bereket getirsin inşallah. Bugün ne yapacağım? Ramazan'ın gülü güllaçla başlıyorum. Ramazan güllaçsız olmaz. Ben de ilk günü böyle güllaç tatlısıyla açmak istedim. Ama güllacı biraz daha farklı yapacağız. Vişneli bir güllaç yapacağız. Böğürtlenlerle süsleyeceğiz. Biraz Antep fıstığıyla süsleyeceğiz. Şerbetini hazırlamak için de hemen tencereme bir litre sütümü ekledim. Burada da bir litre daha sütüm var. iki litre sütü şöyle tencereme alıyorum. Malzemeleri burada ekliyorum. Şekerim var. Ölçüleri size videonun altına yazıyor olacağız. Bir de farklılık ve lezzet katmak için beyaz çikolata kullanıyorum. Şöyle beyaz çikolatalarımı da ekledim. Şerbetimi ocağa alıyorum. Şekerim eriyecek, beyaz çikolatalarım eriyecek. Ilık olarak güllaç yapraklarımla buluşturacağım. Şerbetimi ocağa aldım. Altını da kıstım. Hem çikolatalar hem de şeker eriyecek. Güllaç yapraklarımı da makas yardımıyla şöyle ortadan kesiyorum, ikiye ayırıyorum. Daha sonra tekrar ayıracağım. Yani dört parçaya böleceğiz. Güllaç yapraklarımı kestikten sonra şerbetim de o esnada hazır olacak ve birleştirmede buluşacağız birazdan. Evet, şerbetim hazır ve bir tık sıcağa yakın, ılıktan hafif sıcağa yakın kıvamda ocaktan aldım. Şimdi bir kat olacak şekilde güllaç yapraklarımı şöyle diziyorum. Kare olabilir, dikdörtgen olabilir. Siz hangi kabı kullanmak istiyorsanız. Bir kat yaptıktan sonra da hemen şöyle şerbetimle buluşturuyorum. İki kepçe yeterli olacaktır. Sonra bir kat daha yine üzerine güllaç yapraklarımı dizeceğim. Tekrar şerbetle buluşturuyorum. Güllaç yapraklarımın yarısını böyle şerbetleyeceğim. Yarısını bırakacağım. Orta kısma geldiğimizde vişneler e, dökeceğim ortasına. Şöyle donuk bir vişnem var. Sizde frambuaz varsa frambuaz olur. Çilek doğrayabilirsiniz içine. Dediğim gibi fındık, fıstık, ceviz, hangisini dilerseniz. Antep fıstığı yapmak isterseniz Antep fıstığı da koyabilirsiniz ama maliyet biraz yükselir.
Şimdi vişnelerimi yerleştirdim. Her yere gelecek şekilde. Şöyle suyunu da salınca çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Yine kalan güllaç yapraklarımı diziyorum. Kırarak koyabilirsiniz. Hiç problem olmaz. Yine tekrar şerbetimden şöyle bu kata da ıslanacak şekilde iki kepçe yeterli oluyor. Evet, son katını da güzel bir şekilde şerbetledim. Şimdi kenara kaldıracağım. Biraz dinlenecek ve ılık bir kıvam aldıktan sonra da buzdolabına kaldıracağım. Şu an birazcık sıcak. Buzdolabında iki saat üç saat kadar dinlensin, şerbetini tam çeksin. Üzerine şöyle burada benim böğürtlenlerim var ama frambuaz ya da vişne de kullanabilirsiniz. Vişne çok sulanacağı için ben süslemede böyle donuk böğürtlenler tercih ettim. Onlarla süsleyeceğim. Biraz da Antep fıstığıyla süsleyeceğim. En son süslerken de buluşacağız. Birazdan hemen dinlenmeye kaldırıyorum güllacımı. Güllacımız hazır. iki saat dinlendi. Buzdolabında güzelce şerbetini çekti. Şimdi Antep fıstığımla ve böğürtlenlerimle güllacımı süsleyeceğim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle bol bol Antep fıstığını orta kısımlarına şöyle döküyorum. Birer tane de şöyle ortasına böğürtlenlerimi yerleştireceğim. Ramazan'ın gülü güllaç tatlımız hazır. Bu tarifi mutlaka deneyin. Herkese hayırlı iftarlar.
Katkısız ürünler, sağlıklı sofralar sunan Henien, Eda Karabulut'la Tatlı Telaşları sundu.